Merhaba arkadaşlar, e, Nisa Oto Servis iki bin on dört yılında kurduk biz bu firmayı. Yaklaşık Opel camiasında e, sayılır bir ustalardan birisiyiz. Mekanik ve şanzıman revizyon işlemleri, yazılım işlemleri yapıyoruz burada. Ekstradan da beygir yükseltme veya da cip turnikleri yapıyoruz. E, Aspart e, ürününü kullanıyoruz. Bunlar da çok iyi, memnun kaldık. Bu üründe bir hata çıktığında, herhangi bir motora bir arıza olduğunda bize hemen geri dönüş yapıp dükkanımıza gelip ürünü analiz yapıyorlar, bakıyorlar, ediyorlar. Eğer bir hata varsa müşterinin masrafını da karşılıyorlar. Bu yüzden memnunuz biz. Aspart ürününü tavsiye ediyorum. Çünkü Türkiye'de üretiliyor. Milli servetimiz Türkiye'de kalıyor. Bu yüzden yerli mal kullanmaya daha çok gayret gösteriyorum ben. Çünkü vatanımız kazansın, vatanımızda fabrikalar çoğalsın. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir sıkıntı almadık. İnşallah da ömrümüz yettiği kadar kullanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kronik olan e, sürekli ses yapan birçoğu videomuzda da var. Sağ tarafta değiştirdiğim araçların videolarını görebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz neydi? Bunu anlatalım. Bu aracımız yolda kaldı. E, turbo borusunu onardık arkadaşlar. Ayrıca bir de e, arkadan ses gelen yer var. Bu kelepçeyi takabilirsiniz arkadaşlar. Kelepçenin maliyeti otuz beş lira kırk lira civarında. Biz bu aracımızı e, şimdi yaptık. Gökhan abimizin de arkadan sinir bozucu bir ses geldiğini söyledi bize. E, bu gruplardan da sağ olsunlar arkadaşlar bize önerdiler. Arkadaşlar şimdi bu burcunu hangi firmadan takıyoruz? Bunu Aspak takıyoruz. Aspak'ta buradaki burçlardan herhangi hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hiç yoksa yüz araca uygulamasını yaptım. Aspak ürünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü faturalı, garantili, herhangi hiçbir sıkıntı olduğunda arkasında duruyor arkadaşlar. Bu araçlarda çoğunda değişimini yaptık. Şimdi birazdan sökümünü yapacağız. Ee, devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, konikli olduğu için rota ayarına götürmenize gerek yok. Buradaki burcu söktük. Şimdi tornacı gelecek arkadaşlar. Tornada bunları tek tek çıkartacağız. Burcumuz burada. Poşete getiriver tornavida var mı?
Mustafa abi arasana.
Sök şunu da. Altı söktün mü?
Yok atma.
Tamam. Getir şunu da sök.
Bizdeki arkayı sökeceğiz.
Tamam. Buradaki vidaları da söküyoruz. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tane vidayı söküyoruz alttan.
Bırak, bırak düşsün, bırak. Bıraksana şunu. Lan bırak, bırak. Tamam. Getir elini.
Evet arkadaşlar, tornacıya gidecek. Bunu sökeceğiz. Hemen takacağız bunu. Abimiz teste çıkacak. Bak. Abi, abi selamünaleyküm. Abi şu burçları acil gelsin de alsın hemen ya. Evet evet söktük. Arka taşıyıcı burçları söktük. Gönder hemen Elem. Hadi görüşürüz. Sağ ol abim, görüşürüz.
Çek elini. Çekici getir.
Evet abi, Gökhan abi görüyorsun yapılan işlemleri.
Evet, elinize sağlık.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, bu arkada söküyoruz.
Kaldır.
İbrahim bir tane kalın tonu bir de getir bakalım ona. Devran gel. Şimdi bunun bozulma nedeni arkadaşlar e, şey esneteceğiz. Bunun içine daha evvelden yağ basıyorlar. Yağ da olmuyor. Bunun içinde plastik var. Plastiği olduğu için bu şekilde ses yapıyor. Tut. Ya biraz kur, yapıştığı için arkadan tık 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 ses geliyor. Tamam. Eski. Evet arkadaşlar, Aspak ürününü kullanıyoruz burada. Videonun başında da tanıtım spreylerini gördünüz arkadaşlar. Bu firmayla çalışıyoruz arkadaşlar. Sürekli elimizde bu markadan kullanıyoruz. Hatta ürünümüz garantilidir. Aspak ürünü. Bu şekilde arkadaşlar. Ürünümüzün referansı budur. Kendiniz de alabilirsiniz.
Bu şekilde aracımıza montajını yapacağız bu şekilde. Usta tercihi Aspaktır arkadaşlar. Diyorum ya elli altmış araca kullandık. Herhangi hiçbir sıkıntı olmadı. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir değiştirelim, bir bakar. Burcumuz geldi. Bu vidaları mutlaka fabrikada bakın nokta sürmüş. Biz de sürüyoruz aynı derecesinde. Bunlar gevşememesi için bu nokta ilacını sürelim arkadaşlar. Bu şekilde montajını yapacağız bu şekilde.
Ver tabancayı.
Arka burçları burada bu şekilde. Buralarda aynı şekilde nokta sürüyor ona. İbo'nun bilekliğini zormuşlar. İbo nereden aldın onu? Eyüp mi getirdi?
Burnu ver.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oturtacağız yanına doğru. İki tane vida, rota yanına da gerek yok ama e, arkadan dingili şurayı sökerseniz burada ayar var. Biz burayı sökmüyoruz. Burayı sökmediğimiz için kamber ayarı bozulmuyor.
Çek.
Kamber ayarında herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Çek çek tam çek. Tamam. Arkasını çek. Çek. Tamam, tamam.
Getir ver devam. Gördüğünüz arkadaşlar o link e, konik olan yer direkt burcumuzun üstüne oturuyor, kalıyor. Bunu mutlaka tork saatiyle dokuz kiloyla sıkmanız gerekiyor.
Çıkart abi sana.
Biz montajı yaptıktan sonra hepsini torklayıp indiriyoruz arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar Gökhan abimiz testten geldi. Evet arkadaşlar, Gökhan abimiz testten geldi. İlk müşterimiz. Abicim neler yaptık gördün? Nasıl bir sıkıntı var mı?
Abi eskisinden daha iyi olmuş durumda.
Burcumuzu değiştirdik.
Çekişi düzelmiş, ses gitmiş, rahatladım.
Değil mi? O borudan çekişi performansı artmış mı?
Hepsi artmış. Hepsi. Yani normal viteste bile hissediyorsun arttığını.
Anladım.
Eline sağlık.
Buradaki abonelerimize otuz bin kişi ne demek istersin yani bizim?
Tavsiye ederim. Nisan Oto tek olur.
Allah razı olsun abicim. Ee, diğer videomuzda, evet arkadaşlar, diğer videomuz e, Jetta trigger değişimi yapacağız. Gökhan abimizi yolcu ediyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.